İngiltere tarihi. Avrupa kıtası üzerindeki İngiliz adasının Orta Taş, Cilalı Taş ve Tunç çağından kalma kalıntıların her yerde görülmesi yüzyıllar önce yerleşime geçildiğini göstermektedir. Milattan önce 43'te Romanlar İngiltere'yi işgal edip yerleşmişlerdir. İngiltere'deki Roman hakimiyetinin bitişi tarihçiler tarafından İngiltere ve İngilizlerin kaynağı olarak düşünülen Anglo-Sakson milletinin hakimiyeti başlamıştır. Anglo-Saksonlar güçlü krallıklar kurup eski İngilizceyi kıtaya tanıtmıştır. Milattan sonra 800 yıllarında Vikinglerin yaptığı akınlar sıklaşmış ve bazı bölümlerde hakimiyet sağlamıştır. Bu durum Anglo-Sakson krallıklarını birleştirmiş, 10. yüzyıla yaklaştığımızda ise İngiltere Krallığı'nı oluşturmuştur. İlerleyen yıllarda Fransa ve İngiltere arasında çıkan sorunlar ülkeleri 116 yıl süren 100 Yıl Savaşı'na sürüklemiştir. Bu savaş sonrası İngiltere kendi içinde Güller Savaşı'na girmiştir. Henry Tudor Savaşı sonlandırmış ve 1485'te Tudor Hanedanlığı'nı kurmuştur. Tudorlar ve Stuart Hanedanlığı altında İngiltere sömürge gücü haline gelmiştir. 16. yüzyılda Galler, 17. yüzyılda İskoçya'nın katılımıyla İngiltere Büyük Britanya Krallığı olarak anılmaya başlamıştır. Sanayi devrimi ile birlikte İngiltere tarihte ilk defa görülen büyüklükte bir sömürge imparatorluğu haline gelmiştir. 20. yüzyılda itibaren sömürgelerin bağımsızlıklarını istemesiyle küçülmüştür. Ayrıca İngiltere, Birleşik Krallıkları oluşturan dört ülkeden en geniş ve en kalabalık olanıdır. Nüfusu ise 56 milyon 287 bindir. Ve de şu an İngiltere'de devlet yönetiminin başında Kraliçe 2. Elizabeth yer almaktadır.